Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine geri geldim. Ve bu sefer farklı bir oyun oynayacağız. Adam dövüyoruz bunda. Tavayla, beyzbol sopasıyla falan adam dövüyoruz. Yani. Bak şimdi gel gel, bunun kafasını uçuracağım. Uş, ne dedim? Ne dedim, bakın kafası yok. Oğlum sen sanki beni çok döveceğim diye yürü git. Şu camdan aşağı atlayacağız. Kumru, cumru, dumru. Oğlum sadece tavaya dokunuyorsunuz, ölüyorsunuz. Sonra hapise kim geliyor? Ben. Oğlum tava girsin lan. Tavaya siz dokunuyorsunuz. Neyse. Gel gel gel. Hoba hop. Gulu gulu. Sen yere bak çocuk. Aa bak, bir ara şu duvarın üstünden geçen vardı. Hay bay bay. Açın lan kapıyı. Aa şişmana bak. Gel. Hadi. Hadi. Oğlum kolaymış lan. Diğerlerinden daha kolaysın lan. Aa Roza. Aa hani sıkınca sıkınca sonra da bırakacağım diye ses çıkaran horoz var ya, kesin o. Zaten belli. Başı kafan uçacak. Nereye gitti lan? Oh! <laughs> Gördünüz mü kafanın nereye gittiğini? Gel şimdi. Uhu. Alan şey nereye uçtu? Gel gel gel. Boşluğa doğru konuşuyorsun sen. Sen yukarı doğru konuş. Yolumu açtığın için thank you da sanki oradan geçeceğiz. Evet, böyle. O bak nedense bana çok güzel geliyor. Ha. Yani orası 1000. Tam zaman buradan açayım. Ama sakın iki çıkmasın. Sucukla mı? Tamam. Biraz daha işin içine sucuk girsin. Sucuk bile sizi dövüyor lan. Utan. Kuya. Kuya. Aa bak bak bak. Sosis. Oha bitki nasıl yaprağına tutunuyor. Oğlum ben ne güzel oynuyorum lan bu oyunu. Nedense bana güzel geliyor. Eğlenceli geliyor.
Ben bunu sevmedim ya. Ben bununla vuramıyorum. Hatta tung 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 sahur olmak lan. Dung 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 sahur istadu. Tu. Dung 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 sahur. Aç lan kapıyı. Dung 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 sahur. Dung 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 sahur. Ay basket olacak. Dung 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 sahur. Şuraya atacağız. Ya açalım. Açalım da bizimkilere göstererek ya. Allah. Aa evet dedim. <gasps> Abi bana yapalım. Gel gel gel. Huu. Aça. Aça. Kuya. Sanki çok vurabileceğim. Gel lan. Sen de gel. Gel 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 gel. Başla. O ikili attı. Bakın şimdi nasıl davaya kaldıracağım. Ya kaldıramadım. Çünkü ikili vuramadım. Çekelim lan önümden. Bak. Çok sanki çok güzel hareket yapıyormuş gibi. Şöyle fuş fuş böyle hareket. Boss gel lan buraya. Geç lan sen şöyle. Hop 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 hop. Ha. Ha. Taradı. <laughs> Çok güzel surat çıkıyor. <laughs> Oğlum bu oyun çok güzelmiş lan. Gel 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 sen aşağı git. Ya ben de geleceksin tamam mı? Ben de geleceksin. Hey ben de geleceğim. Çuu! Yolumu açacaktın lan. Oğlum ben ne güzel beyzbol oynuyormuşum lan. Geç. Huu! Oğlum siz sobaya dokunuyorsunuz. Ben size vuracağım. Ya ayrıca sadece dur lan bu kaktüs gelmemiş miydi lan? Önce. Ofise gel. Para para para. Merhaba ben Bay Yengeç. Ve paraya aşığım. Cidden böyle.
Dur hayır. Değiştirecektim. Uf, daha yana doğru gitti. Sen bir kaskını çıkar abi. PUBG kaskı. Ya ama siz eliniz bile dokun. Gelsene sen yukarı git. Ya niye yukarı git? Sen yukarı git. Ya oğlum dokunmayın şuna ya. Ya oğlum yeter yeter. Gel bari sen oraya uç. Kafası bayağı uçtu ama. Çu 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 çu. Çu. Lan. Gel lan buraya. Dövdüm ben seni. Şimdi binlik isteyen yere gideceğiz. Aa orası da bin istiyor. Neyse. Ya sandviç yeriz aslında ama neyse. Ben tavayı alacağım. Tavayla ben daha güzel vuruyorum nedense. Gel bak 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 bak. PUBG oynuyoruz. Bunun PUBG kaskı var. Gel. Açın lan kapıyı. Oğlum tavayla beyzbol oynuyoruz cidden ya. Gel gel. Seni havaya uçuracağım. Uf, tam da kafasına geldi ya. Kafanı dışarı atak. Senin kafan işe yaramaz çünkü. Boş şeyleri dışarı atıyoruz arkadaşlar. Bakın bunun kaskı boşmuş. Çünkü neden? Çünkü içi. Neden? Çünkü takan kişi yok. Aa, etle mi vuracağız? Tamam, etle vurmak güzel. Tabii vegeta. Ohoho! Ha bir de bak. Yapıyorsun ya sanki çok dövebileceğim. Yürü. Gözüm gelmesin sana. Açın lan kapıyı. Git lan sen şuraya. Bu arada ASMR videosu gelir ha şimdi. Şimdiden bir ASMR videosu gelir. Hayır, lafın gelişi söylüyorum. Gerçekten gelmez. Lafın gelişi söylüyorum. Hii, dur.
Bir dakika bir şey. <gasps> Hayır. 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 Oh. Ne oldu diye sorarsanız ben bilgisayarın yanına bir şey koyduğumda o hep ısınır. Ve bunun yanına sakız koydum, eridi. Ay. Ama açılmamış sakız. Yani pek de bir şey olmaz. Şimdi Get 250. Next level. Tamam gel gel gel, seni şuraya doğru uçurayım. Gel gel, şimdi seni de havaya kaldırayım. Ya siz dokunmayacaksınız şu tavaya. Tamam mı? Şu tavaya dokunanı ben dokunurum. Gel. Ne yapıyorsun sen? Gel şimdi gel gel. Bir tur boyunca hız yapacağım. Oo! Adam sıkışık kaldı lan. Hocam hocam. Bak. Gel buraya. Benimle geleceksin lan. Gel buraya. Gel gel. Bak. Gel şimdi sen arkadaşının yanına git. Sen de arkadaşının ya bak. Sen de diğer arkadaşının yanına. Oğlum ye. Yok bir şey ya. Ya reklam engelleyicisi var diye. Oh, uzun yarım saat nasıl bekledim?
Onlar havuç çıkıyor net. Gel. Oy. Açın lan. Koy. İşte bu kapıyı açacağım. Ve patronunuzla görüşeceğim lan. Gel lan sen buraya. Huhu, woo, woo, woo. Gel şimdi. Senin kaskını çıkaralım be. Ya bak ben sana dokunacağım. Aklındasın. Tavaya dokunanı ben dokunacağım. Uhu. Ulan adam yine kaldı. Kucu. Yolumu açtığın için teşekkürler. Sana dokunmayacağım. Aha adam hala hareket ediyor ya. Adam olacaksın tamam mı? Kaskını çıkar. Uhu. Ay bir tane daha kasklı adam gelirse bir espri yapacağım. Oha! Oha! Ne güzel uçtu lan o kitap. Koy. Ya beyzbol oynayak. Oğlum bak şu tarafa atıyorum. Beyzbol tabii otomatik olarak şey yapıyor. Bir sonrakini yiyeceğim. Tamam geldim geldim. Kafana vurmaya geldim. Ya bir tane kasklı adam gelsin. Beyzbol olan değil. Sen istedin lan. Göster gerçek yüzünü. Göster gerçek yüzünü. Tamam gösterdiğin için teşekkür. Arkada bir tane adam vardı. Arkada bir tane adam vardı. Bir dakika. Ya yeter yeter. Tamamdır. Lan. Ha.
Bak son kez aradığımda şey yapacağım. Uyaracağım. Açın lan kapıyı. Öpüyor, öpüyor. Huu, ağla ezik. Niye böyle bir şey yaptım? Ama yine de peşe gelmemişti. Tamam be, biliyorum biliyorum. Alsana. Alsana lan. Da al. Ya alsana. Alsana. Ya al al al. Evet, videomuzun sonuna bakayım kaç dakika olmuş, ona göre bitireceğim. Bir de şunu oynayalım. Bu çok güzel oyun. Ben bunu çok seviyorum. Karşınıza bir tane rakip geliyor. O rakip size ok atıyor. Siz de ona ok atıyorsunuz. Ama farklı farklı oklar var. Ve ne kadar fazla mesela ayağınıza attı ya, böyle zıplayabiliyorsunuz. Ve bir sürü de ok çeşidi var. Ah. Bu üçlü atıyor. Yok pardon, bu ateşli atıyor. Attığınız adam yanar. Birkaç saniye boyunca hasar alır. Bu da üçlü combo. Bir adama vurdunuz mu? Yani vurmama şansınız, bilerek vurmamazsanız vuramama şansınız %0. Ölsene. Bak bir de cam var. Şu cam sistemi. Bakın şu kanatlı olan. Ya headshot atacağım ya. O yukarıdan nasıl? Aman aman nasıl ok geldi acaba? Lan hayır. Tamam. İşte bu yüzden zırh lazım. Tamam, bir 100 kişi öldüreyim geleyim. Ha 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 ha, çok güzel bir denk geldi. Çok güzel. Çok güzel denk geldi. Hayır, bunu ben şeyle öldüreceğim, hayır. Bunu ben üçlüyle öldüreceğim. Üçlü daha fazla vuruyor. Tabii üçü de değerse. Ağlayın ezikler.
Bir sürü ok gitti. Bakın bir adamın dibinde şu bombayı patlatırsanız adamın yaşama imkanı sıfır. Woohoo! Combo aldım. Neyse ben direkt menüye bakın. Bakın kanı kapatabiliyorsunuz. Shaking yani nerede hasar aldığınızı kapatabiliyorsunuz. Score'ı bilmiyorum. Herhalde bazen oklar birbirine giriyor. Yanlış anlamayın. Birbirine çarpışıyor uçları, sonra alev alıyor. Bunu engelliyor. Bunların ikisi de müzik ve ses. Lan menüye dön. Menüye, menü. Menu. Menu, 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 menu. Ha bakın. Bunu isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Bir dediniz ya. Buradan zehirli olanı seçiyorsunuz. Buradan da iki dediniz. Buradan da elektro seçtiniz. Mesela. Ama şu balonu seçeceğim ben. Zehir yerine. Çünkü balonda ayrı bir şey var. Mesela öyle geldi ya. Adamın görüşünü şey yapıyorsunuz. Bakın adam uçtu, adam uçtu, uçtu. Adam uçtu ya. Bakın geri iniyor. <laughs> Ben bunu çok seviyorum ya. Bu çok komik. Tabii headshot atmazsanız hep komik olur. Çünkü headshot atarsanız pardon, hiç keyfi kalmaz. Çünkü direkt tek yiyor. Oğlum yeter lan. Dur şunu. Heh. Bir dakika. Şu an Cerena'nın şu an sınavda. Pardon. Şu an Cerena'nın sınavda. Şu an annesi gelmeye çalışıyor. Lütfen daha sonra arayınız. Tamamdır. Bu hala bana atmadı. Sen mi uçsana abi? Uç. Uç. Oho, kafası uçuyor şu an. Uç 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 uç. Ya uçmadı. Neyse şimdi elektro bir adam attınız ya. Adam rastgele atmaya başlıyor. Adam torpili seçmiş. Adam torpili seçmiş. Adam torpili seçmiş. Gel. Hayır. Hayır. Hayır, adam torpili seçmiş. Neyse ben balonla devam edeyim. Balon çok eğlenceli. Uç. <laughs> Oh çok güzel. Oh çok güzel.
Gelsin bakalım. Ya yeter ya yeter. Uç. Uç uç böceğim. Yarım saattir kal orada. Kalıyorsun öylesine ölüyorsun sonra. Neyse. Ya headshot attım. Tüm eğlencesi gitti ya. Ay ya yeter. Aa bak balonu patlattım. Oy! Korktum. Bir anda geldi. Bak bak bak. Patlatacağım. Ah be patlatamam. Uç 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 uç. Nasıl uçamıyor? Patlatacağım şu balonu. Uç şimdi. Ya sen niye uçmuyorsun? Oo. Uç uç böceğim. Gerisini hatırlamıyorum. Ha, uç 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 uç. Ya ama 3 okla birden atmayacağım. Kendime not. 3 tane balon oku atma. Bay bay. Adam da elektro almış ha. Uç uç böceğim. Uç. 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 Ne güzel bir şey lan. Ya. Neyse. Çu çu. Postacı abi. Bay bay. Oğlum çok eğlenceli. Uçuruyor adamı. Uç uç uç. Ha bak kare gelecek kafasına şimdi. İnşallah. Ya uç ya. Allah Allah, uçmak zorundasın. Uçmazsan tüm eğlenceyi kaçırırsın. Ve seni de banlarım oyundan. Ama uçacaksın. Uçacaksın tamam mı? Uç. Ya uç uç. Dur düzgün uç ya. Allah Allah. Çok ayıp. Bari sen uç abi. Abi sen uç.
Şey ceset düştü. Ya ama ya headshot attı. Bu hiç eğlenceli değil. Dur lan, ben videoda olduğumuzu unuttum. Neyse hadi görüşürüz.